Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Dengeli Tarot kanalına hoş geldiniz efendim. Şimdi gelelim sevgili terazilere, zarif teraziler, güzel teraziler. Bakalım e, yükseleni, güneş burcu, terazi olan arkadaşlarımıza neler söyleyecek bizim harita. Evet sevgili teraziler. Şimdi şöyle on ikinci evinizde bir e, Merkür Başak retro yapıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Eğer e, cesaret edip bir şey diyemediyseniz şöyle bir insanlara kendinizi gösterebilirsiniz. Geçmişten olan konular önünüze düşebilir. Onlarla e, şöyle ön yargı, öncelikle ön yargıdan kaçınmanızı burada tavsiye ederim size. Yani ön yargılardan kaçının diyor ve artık e, şimdiye kadar kendinizi gösteremediyseniz her e, yaptığınız işte kendinizi daha açık bir şekilde, çok net bir şekilde ifade edebileceksiniz ve ortaya koyabileceksiniz. Yazma işleriyle ilgilenebilirsiniz bu sıralar. Belki kitap falan okuyabilirsiniz. Yazma, çizme işleri, ne bileyim, peki daha ne yapabilirsiniz burada? Sa- böyle bir şey var sizde, bir heves gelmiş sanki artık bir şeyi ortaya koymak, kendini göstermek gibi bir durumunuz olabilir. İkili ilişkilerde de burada yine bir şey nedir, Kuzey Ay düğümü ilişkilerle beraber partnerlerinizde, yani eğer bir partneriniz varsa ilişki, evlilik gibi bir konularda ortaklı bir düzen, yeniden yapılandırma ya da ortaklı işlerde toparlama, düzel, düzeltme, yani evlilikte olsun düzelmeler olabilir. Burada ikiniz de yeniden şunu artık şöyle yapacağız birlikte diyebilirsiniz. Evet, burada güzel e, işleriniz var. Şimdi şöyle bir şey var. Yeni işe atılmanızı burada tavsiye etmem. Çünkü e, zarara zarar gösteriyor burada. Şöyle aniden para kaybına uğrayabilirsiniz. Yani gelirinizin düşünmeden iş yerinizden çıkmayın diyebilirim. Evet ama e, burada süregelen işinizde de gerçekten de iyi iyiye gidecek durumları da aldım burasını. Şöyle bir destek de alalım kartlarımızdan. Yani var olan işinize daha daha doğrusu sahip çıkarsanız, orada kalmayı, yani kalacak mıyım derseniz burada iyi olumlu enerjiler gösteriyor sevgili terazi için. Şöyle bakalım, yükselenin, bakın şurada terazi burcunu da gösteriyor. Terazi burcu ne diyor? Ee, iki taraflı eş partner, yani ikili ilişkilerde Hmm, Zeit zum Heilung. Yani şimdi eğer bu e, geçmiş süreçte yani bir sıkıntı yaşadıysanız onların iyileşeceğini söylüyor. Anpassung ist gefragt. Uyum sağlamak diyor. Uyum sağlayacaksınız bir şekil. Yani iş, işte olsun, partnerde olsun bir uyum sağlama sürecine gireceksiniz. Şurada kartlarım soluma koymuşum, oradan alıyorum. Evet.
İyileşme var burada sevgili e, teraziler. Yani iyileşme her konuda. Belki de bir ne bileyim bir süreçten geçtik, geçtiniz, sıkıntı yaşadınız. Her konuda bir iyileşme. Hani bu illa da aşk konusunda değil, her konuda olabilir. Sizin her alanınızda. Şöyle iki tane oradan aldım. Bir de şu kartlarımızdan da alalım. Astro kartlarımızdan bunlar bize ne söylüyor bakalım. Şurayı bir kapandı. Evet. Venüs de retrodan çıktı. Yani kim ne demiş sizin e, sosyal çevrenizden, arkadaşlarınızdan. Yani bazı kıskançlıklar olabilir ama onlara e, şey yapmayın. Yani pek uymayın diyebilirim. Burada sosyal çevrede e, biliyorsunuz Venüs'ün yanında bir e, Lilith de var. Her türlü sıkıntı biraz e, görseniz de güneş var anne, daha ne olsun. Güneş aha da yakında sizin şey burcunuza geçecek güneş. Güneş var burada, her istediğin enerjin yerine geliyor. Daha bir hevesli olacaksın. Bir şeyleri başlatmak isteyebilirsin. Yapmak, halletmek, ortaya koymak. Yani ben diyebilirsin. Benliğini ortaya koyabilirsin. Bak Venüs kendi e, şeyi kartın çıktı. Burada ne bileyim kendin e, bir şekil değişiklik yapabilirsin. Şurada ne diyor burada? Hani böyle e, davetlere e, davetler gelebilir. Hadi gel beraber gidelim, şuraya gidelim, buraya gidelim, şunu yapalım. Gezmek, tozmak gibi bir sosyal çevreyle aktivite gördüm burada. E, evet, kendinize bakın, birinci ev çıktı. Artık ben diyeceğim. Burada Mars da sizin e, şeyde, e, Mars terazi birinci evde. Yani artık benim dediğim olacak. Birazcık masaya vuracaksınız. E, ikili ilişkilerde hani partnerinizle e, sözünüzü geçireceksiniz diyebileyim. Aşkta bakın burada güzel e, sonuçlar veriyor. Yani pasif kalmayacaksınız. Bu sıralar kendinizi ortaya daha iyi bir şekilde koyabileceksiniz diyor. Sevgili teraziler, şurada bir kartlarımızı da alalım. Şöyle. Evet. Ee, güzel şeyler var, etkinlikler var. Yani toplum içine daha çok girebilirsiniz, daha göze batabilirsiniz. Bakın göze nazara gelmeyin ha sakın. Aman aman. Ama burada iyileşme de var yani. Bir şekilde iyileşme de var. Kitap okumayı size tavsiye ederim bu sıralarda. Güzel yani burada daha bir orada olumlu güneş de zaten on ikinci evinizde. Şey, şu an Merkür Başak'ta olduğu için söylüyorum. Evet sevgili Bizim terazilere niyet ediyorum. Şöyle bakalım. Sevgili teraziler daha ne diyecek bizde? Belli ki e, bak partnerle ikiniz de yani bir e, yeniden yapılandırma olabilir. Kuzey, e, ay düğümleri oldu, olduğu için söylüyorum. Yani partnerinizle yeni yapılandırma, revize etmek, yani herkes görevini üstlenmek gibi. Yani orada bir tazelik de var, iyileşme de var. Her ne sıkıntı vardıysa. Öyle diyeyim size de anlayın bari. Ve şuradan da bir kart alalım. Sevgili teraziler, sevgili Güneş burcu yükseleni terazi olan arkadaşlarımıza gelsin. <clears throat> Harmoni diyor. Bakın tam sizin. Yani e, güneşiniz parlayacak. Bir yani kendi enerjinizi daha ortaya koyabileceksiniz. Ben diyebileceksiniz. Eril enerjinizi biraz ön plana çıkartacaksınız. Burada bir uyum var, denge var, huzur var diyebilirim. Uyum, denge, huzur. Güzel, beğendim yani. <laughs> Beğendim. Bakalım şurada ne diyor? Aha, burada da bir kalp tutan erkek attı. Bunu da atayım. Buraya alalım. Hı. Aşkta uyum var. Tekrar bir canlanma var, hareket var, düzelme var, bir yapılandırma var diyebilirim. Partneriniz varsa. Eğer yoksa bazı yalnız kalan e, terazilerde yeni aşklar bulabilir. Çünkü bakın burada baya bir şey güneşiniz parlayacak artık, e, görünür olacaksınız. Şimdiye kadar görünmüyor muydum abla diyeceksiniz ama yani daha böyle bir e, enerjiniz, auranız daha yüksek olacak. E, aşkı adeta çekebileceksiniz sevgili terazi burcu arkadaşlarımız. Bakın burada da. Evet. Burada artık diyeceksiniz ki bazı terazi burcu arkadaşlarımız verdiğim kadar almak istiyorum. Yani bazı şeyi sınırlarınızı şuraya kadar, buradan sonrası hani nasıl desem sınır belirleyeceksiniz karşınızdakiler. Hani değerimi bilen kişi gelsin ya da karşılığını maddi manevi sizin gerçekten değerinizi bilen kişilerle artık muhatap olacaksınız. Çünkü burada e, kadınlarla birazcık sorun olabilir. Bakın bunu söyleyeyim. bir, iki, üç tane kadın çıktı burada. Bu da demektir ki sizin e, on birinci evde sosyal çevre evrenize etkili etkileşim böyle kutlama yerleri, topluluk yerleri gibi gruplar, etkinlikler, orada bazı kişilerin sizin e, hakkınızda yani belki çekiştirme olabilir, laf söz gibi ya da kıskançlıklar gibi, ne bileyim bazı insanları oradan seçeceksiniz, eleyeceksiniz yani. Ben öyle aldım, öyle bir. Çünkü burada ermiş var, bakıyor. Yani iyice bir gözlemliyor. Yani artık kiminle ben dostluk kuracağım yahut da Kurmayacağım. Hani bunların gerçek yüzleri de ortaya çıkabilir. Bakın burada bir mahkeme var. Mahkeme illa gerçek bir mahkemeden bahsetmez ama burası bana onu söylüyor. Yani daha bu gerçek yüzlerini insanların bu sırada görebileceksiniz. Bakalım şurası e, değnek yedilisine ne diyor? Tılsım üçlüsü. Evet. Hani e, şurada da var bakın. Sanki üç arkadaşınıza <laughs> bir sınır mı çekeceksiniz? Onları mı hayatınızdan çıkartacaksınız? Öyle bir durum aldım. Ama burada e, güzel, olumlu yani şey değil yani. Burası neymiş mahkemeyle? Şurayı bir alayım. Ne demek istiyor bize? Evet, sıfırdan başlamak. Bazı şeyler e, sizin farkındalığınızı artacak ve gö- görebileceksiniz. Ve burada bunları gördükten sonra da bakın burada yine hier- Hierofant çıktı. Yani böyle hmm, e, lütfen diyor burada Allah'a teslim et. Yani sanki burada bir şey, iki defa e, şey aziz çıkması, Allah'a teslim et. Yani böyle ön yargılar e, olmasın ya da beddua etmeyin. Burada gerçekten bazı insanlar size iyi gelmeyen insanları da hayatınızdan çıkartırsanız daha iyi olur. Böyle bir şey e, aldım burada. Ön yargılardan kaçının lütfen. Ondan sonra beddua etmekten kaçının. Çünkü size de iyi gelmez bunlar. Hiç kimseye iyi gelmez beddua etmek de insana tekrardan kendisine döner yani. Evet, bazı insanların e, böyle bir ortaya çıkacağını söyleyebilirim. Peki, şurada birazcık da bakalım. Hareketlilik geliyor. Yani e, para kazancınızı daha şey e, para kazancı burada işinizle, kariyerinizle yani orada kalmaya bakın. Orada bir e, daha canlılık gelecek, hareketlilik gelecek diyor. Burada dediğim gibi hayatınızda üç tane kadına dikkat edin. Belli ki bir e, ya da üçlü arkadaşsınız. Orada birileri arkanızdan ne çeviriyor bilmiyorum. Bazı kıskançlıklara maruz kalabilirsiniz diyor. Evet, şöyle bir şunu şöyle kenara alayım. Soralım bakalım. Evet, burada aşk var. Ee, Venüs de onu anlatıyor zaten. Bu sıralar belki daha güzelliğinize, kendinize, bakımınıza e, daha ilgilenebilirsiniz. Evet, burada bir zorlu süreç e, geçirmişsiniz diyor. Evet, bazı insanlar sizi labirente sokmuş ama oradan çıkacaksınız. Sağlam duruşunuzla e, bu durumdan çıkabileceğinizi söylüyor. Bir karmaşa yaşamışsınız belli ki ama burada e, o süreç bitiyor.
Kendinden emin olma, kale gibi sağlam hissetmek, güçlü ve istikrarlı yaşam şey yaklaşım diyor. Yani burada hem ikili ilişkilerde hem e, genellikle e, şeyde Venüs Aslan e, Lilith'le <laughs> beraber burada birazcık kadın figürlerine lütfen orada dikkat edin diyor. Peki şurasını bir soralım bakalım. Ee, sevgili terazilere bu kişi kimmiş bakalım burada kalbini size açmak isteyen ya da yeni bir aşkı da karşınıza çıkartabilir. Bu sıralar biliyorsunuz Venüs Retro'da bitti. Artık e, şeyi ortaya çıkan aşklar, yeni gelen kişiler de olabilir. Bakalım. Şuna bir kart çekeyim. Evet. Hmm. Evet. Bakın geçmişte yaşadığınız bir insan da olabilir ya da bu kişi tekrardan sizinle bir dostluk kurabilir. Bakın. Kıskançlık nedeniyle bir kopukluk mu yaşadı yoksa nedir bura şey yapamadım. Şöyle birazcık daha bakalım. Aşıklar, evet. Eğer bu şimdiye kadar bir kişi sizin e, adınıza, yani sizin tarafınızdan size karar vermediyse ya da bir karardan çekildiyse, e, kendi uzaklaştıysa ya da ne bileyim ciddi bir ilişki istemiyorum dediyse ama orada bu kişi her şeyin farkına varıp karşınıza da çıkabilir. Böyle bir şey de aldım burada. İnanın bak, e, şimdi Venüs Retro böyle bir şey de söylüyor. Yani bu hani ben o insanla konuşmam dediğiniz insanlarla e, tekrardan konuşabilirsiniz, uyum sağlayabilirsiniz. Bakın burada barışmalar olabilir, görüşmeler olabilir. Bakın burada güzel mesajlar da yolda zaten. Hani tekrardan ufaktan ufaktan adım atmak, tekrar böyle bir barış sağlamak gibi e, aldım. Şurasını ne diyor? Hmm, Aşkın tüm kalbini ele geçirmesi, yaşadığın duygunun gerçek aşk olduğunu inanmak, güzel olduğu kadar acı veren yoğun duygular diyor. Belli ki bakın <laughs> yine burada bir e, yılan çıktı. Yani dediğim gibi belki bir e, farklı kişiler tarafından aranızı bozan kişiler olduysa, böyle bir kadın enerjileri, yani bunlar arkadaş olabilir, dost olabilir ya da e, farklı insanlar olabilir, olgun kişiler de olabilir. Yani bunu hiç bilemeyiz, burası kim ne böyle e, karıştırdı ortalığı. Ama böyle bir durum varsa kimseyi lütfen ilişkinize karıştırmayın, yani gerçekten de burada e, tamamen oradan uzak kalmanızı tavsiye ederim. Evet ama bakın burada güç de, güç kartı da diyor. Artık siz e, güç sizde.
Ee, bu insanlar tekrar ortaya çıkabilir. Eğer abla benim hayatımda böyle bir şey yok diyorsanız bunlar da yeni insanlar da olabilir. Ama şimdi şöyle bir şey de aldım. Ee, eğer ikili ilişkilerde yani yeni bir insan tanıyacak olursanız şayet burada fazla kız arkadaşlarınıza, bayan arkadaşlarınıza anlatmamanızı tavsiye ederim. Çünkü burada bazı insanlar sizin işinizi de engelleyebilir diyor. O yüzden aşk hayatınızı gerçekten bu insanlardan biraz gizli yaşayın. Hani gerçekten öyle. Evet. Bakın çünkü e, buradan çıkamıyorsunuz. Engeller karşınıza çıkabilir. Yani e, duran e, olacak işinizi bozabilirler. Çünkü çok konuşmalar olur, çok dedikodu olur gibi gibi e, aklınızı çelmek isteyen insanlar olur ve burada bir şeyi kaçırmanıza neden olur diyor kartlar. Yani işte bu kadar. Ya ne diyeyim? E, dikkat, uyarı verdi yani. Uyarı verdi. Zeit zum Heilen, iyileşme zamanı. Evet, burada eril, e, burada enerjiniz daha yükselecek. Yani daha çok daha parlayacaksınız. Dediğim gibi tekrarlamayayım. Ama lütfen ikili ilişkilerde eğer şayet yalnızsanız, yeni bir insan tanıyacak olursanız orada lütfen bazılarınız gizli tutun. Hani herkese anlatmayın. Eğer bu giden bir kişi ise orada da tekrardan toparlama, e, uyum olacağını, barış olacağını ve düzelmeye e, yol alacağını ama bu sefer yine kimseye bir şey demeyin. Yani burası orayı da anlattı bana. Şu dursun bu kart burada. Evet sevgili teraziler, böyle aldım mesajları ben. Evet, bir şey atladık mı? Şuradan size bir de melek kartı çekeyim bakayım. Bazen unutuyorum bu kartları. Melek kartları size bir şey söylesin bakalım. Sevgili terazilere. Evet, burada bir kart çektim. Hmm. Bu durumu düzeltmeye yardım etmek için diğer kişinin bakış açısını merhametle gör diyor. Hmm. Belki destek olan arkadaş da olabilir. Bu durumun düzeltmeye yardım etmek için diğer kişi, kişinin bakış açısını merhametle gör. Peki, duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük bir sevgiye açılmana olanak sağlıyor. Öfke ve bağışlamasızlığı yüreğinden ve zihinden çıkarmana yardım edeceğim. Belli ki diyorum ya, burada bir iyileşme var. Yani her ne yaşadıysanız sizi üzen durumları artık yani beddua etmemek ve de Allah'a teslim etmek gibi durumları aldım. Ama burası düzelecek diyor. Duyguların iyileşiyor. Belli ki ya e, gerçekten size iyi gelen insanları hayatınıza çekeceksiniz, diğerlerini <laughs> çıkartacaksınız. Çünkü bayağı bir savrulma olmuş sizde de. Neyse. Evet.
Ben huzur meleğim, sana yeni sükunet ve e, düzgün bir yol gösteriyorum diyor. E, getiriyorum. Hadi bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili teraziler. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. En kısa zamanda e, mutluluğu çekersiniz ve böyle huzura erersiniz diyebilirim. Aşkı, güzelliği e, olumlama yapın. Bütün olumsuzlukları geçmişte bırakın. Siz güzelliğin e, gezegeni Venüs sizin gezegeniniz yani. E, elbette güzellikler size de gelecek. Ne demek? Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.